Ee, Big biraz... Bang'den tutmuş, kardeşim, Big Bang'den, nöktesinden ha, evet. tutmuş. Türkçe şey evet. yani Big Bang patlamasından bu yana kadar, evrendeki bütün atomların çarpımı ve üstü 10 kadar selam gönderiyorum. Ama inanılan bir şey daha güzel bir Ben, ben Muhammed'i tanımıyorum ama. Muhammed'i... <laughs> Muhammed çıktı. <'i... gülüyor> aşk oldu. Muhammed içimizde koydu <laughs> <laughs> Muhammed'i de sokmuşsun gezerimiz. Ben Türkçe bazılarımı burada bitireceğim. Hayk edirik e, Ali Canım sohbetlerimizi öz küçə söhbətlerinizden, küçə ləhçənizden pozmayasınız. Aha, ben kız geldi. Şeyma. Şeyma su mı? Yavuz geldi, Yavuz. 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 Seks narkot ki koyu. Yavuz geldi, Yavuz. Bana bu Niye? Günahdır. Biz burada söhbət edildiğimizde heç bir ee, e, dış maniye bize mani olabilmez. Söyle. El, mani olmamalıdır. Mani olmamalıdır. Bəli. Ben... <laughs> Adı neydi o? Adı neydi o? Ne? ne? <laughs> Gözlerin nelesini var. Gözlerin Ay, koşumun konağında içmişim. O mahkeme oynamış ama ben kim var? Şey çık Bu çıksana. Bu çıksana. Ama yavuz var Yavuz'a salam diyor. Yavuz'a yavuz ben e, şey. ne kadar salam gönderem? Yani bir yavuz'a da sen salam gönder. Yavuz salam. Yavuz sana Lal Kafeden Andromeda Galaksisinin çok güzel kadar salamlarımı iletiyorum. Sigaram sichtbar liegt zwischen